Hazreti Eyyub Peygamber. Sabır İmtihanı. Hazreti Eyyub, İshak Peygamber'in neslindendir. Şam civarındaki insanlara peygamber olarak gönderilmiştir. Eyyub Peygamber önceleri çok zengin biriydi. Dedesi Hazreti İshak'ın duası bereketiyle birçok çocukları, sürüyle hayvanları, bağları ve bahçeleri olmuştu. Bunca zenginlik Hazreti Eyyub'a hiçbir gaflet vermiyordu. Servetinin çokluğundan dolayı ne kibirleniyor ne de şımarıyordu. Allah'a ibadetine ve insanları doğru yola çağırmasına devam ediyordu. Cenab-ı Hak Hazreti Eyyub'u sabır ve teslimiyette bütün insanlığa örnek göstermek istiyordu. Bu sebeple onu büyük bir imtihana çekti. Verdiği çoluk çocuk, bağ ve bahçe gibi bütün nimet zenginliğini geri aldı. Hazreti Eyyub'da ne telaş ne de üzüntü ve şikayet vardı. Olanlar karşısında sabrını bozmuyordu. İnsanlar onun bu sabrına şaşırıyorlardı. Eyüp peygamberin sadece zenginliğinin gitmesiyle kalmadı. Allah ona ayrıca ağır bir hastalık verdi. Bundan sonra Hazreti Eyüp yataktan kalkamaz ve iş yapamaz oldu. Hazreti Eyyub'un hanımı da kendisi gibi çileli ve sabırlıydı. Kocasına hastalığından dolayı hiçbir sıkıntı ve usanç duymadan bakıyor, büyük bir özen ve şefkatle hizmet ediyordu. Hazreti Eyyub'la hanımı insanlardan uzak bir kulübeye çekilmişlerdi. Sabır ve şükür içinde hayatlarını orada devam ettiriyorlardı. Hazreti Eyyub'un hastalığı kendisine büyük bir sancı ve ızdırap veriyordu. Aynı zamanda da tehlikeli bir hastalıktı. Bu yüzden akraba, komşu ve dostlarından hiç kimse yanına uğramaz olmuştu. Geçimlerini evin hanımı el işi yaparak kazandığı parayla sağlıyordu. Eyüp peygamberin hastalığı her geçen gün artıyor, şiddetleniyordu. Dili ve kalbi hariç bütün vücudu hastalıkla kaplıydı. Fakat bu durumda bile o en ufak bir şikayette bulunmuyordu. Çektiği hastalığın büyük sevaplarını düşünüyordu. Allah'ın rızasını hatırına getiriyor, sabır ve dayanmak için kendisinde taze bir güç buluyordu. Aradan uzun seneler geçti. Hastalığında en ufak bir iyileşme işareti görünmeyen Hazreti Eyyub'un sabrında da hiçbir azalma olmamıştı. Sanki hastalığı arttıkça sabır ve direnme gücü de artıyordu. Şeytan Hazreti Eyyub'a sık sık geliyor, onu şükürden şikayet durumuna düşürmeye çalışıyordu. Çektiği hastalıktan dolayı Hazreti Eyyub'un sabrını azaltamayacağını anlayınca daha sinsi bir vesveseye başvurmuştu.
Hazreti Eyyub'un hastalığını fırsat bilip bütün insanları kendi peşinden sürüklediğini söylüyordu. Hazreti Eyyub'un akrabalarını, dostlarını ve komşularını doğru yoldan çıkardığını belirtiyordu. Şeytanın bu telkinleri gerçekten Hazreti Eyyub'a hastalığından çok daha ağır geliyordu. Büyük bir üzüntü ve ızdırap veriyordu. Hazreti Eyyub, şeytanın bu tür vesveselerine karşı Allah'a sığındı. Kendisinin sabrını artırmasını istedi. Cenab-ı Hak onun bu dileğini yerine getirdi. Ona yeniden sabır ve dayanma gücü verdi. Artık hastalık gibi şeytanın vesveseleri de Hazreti Eyyub'un sabrını taşırmıyor, tahammül gücünü aşamıyordu. Eyüp Peygamber'in duası. Yüce Allah zamanla Hazreti Eyyub'un hastalığını daha da arttırdı. Neticede Hazreti Eyyub yalnızca dil ve kalbiyle yapabildiği kulluk vazifesini bile artık yerine getiremez hale geldi. Hazreti Eyyub vücudunun sağlık ve istirahatini hiçbir zaman düşünmemişti. Onun tek istediği Allah'a kulluk görevini yapabilmesiydi. Ancak şimdi kalp ve diliyle kulluk görevini yapamaz hale düşmesi onu korkutmuş, telaşlandırmıştı. Allah'a kulluk vazifesini yapamadıktan sonra yaşamanın ne anlamı olurdu? Bu yüzden ellerini açtı, Allah'a yalvarmaya başladı. Ya Rab, hastalığım artık bana zarar vermeye başladı. Kalbimle kulluk vazifemi yapmama, dilimle seni zikretmeme engel oluyor. Sana kulluk yapmadan ve seni anmadan yaşayamam ben. Halimi senin merhametine havale ediyorum. Hazreti Eyyub bu duayı bedeninin sıhhat ve rahatı için değil, sırf ibadetinden geri kalmamak için yapıyordu. Allah onun bu temiz ve içten duasını kabul etti. Kendisine şu vahyi indirdi. Ya Eyyub, ayağınla yere vur. Oradan su fışkıracaktır. Bu su kendisiyle yıkanılacak ve içilecek şifalı bir sudur. Hazreti Eyyub bu emrin heyecanı ile kulübeden dışarı çıktı. Evin önünde ayağını yere vurdu. Yerden berrak ve tertemiz bir suyun fışkırdığını gördü. Bu suyla yıkandı ve ondan kana kana içti. Allah'ın izniyle şifa bulup eski sağlık ve afiyetine kavuştu. Hazreti Eyyub sabır imtihanını başarıyla bitirmişti. Ne zenginlik, ne fakirlik, ne de dayanılmaz hastalıklar hiçbiri ona gaflet verememiş, Rabbine kulluktan döndürememişti. Cenab-ı Hak daha sonra ona eski zenginliğini geri verdi. Çoluk çocuğunu da çoğalttı.
Eyyub Peygamber'in hayatından alınacak dersler. Eyyub Peygamber cömert ve merhametli bir kimseydi. Zenginken fakirlere, misafirlere, yetimlere çok yardım ederdi. Onların dertleriyle dertlenir, sıkıntılarına çare bulmaya çalışırdı. Sabır ve dayanıklılığı ise dillere destan olmuştu. on sekiz sene ağır bir hastalığı sabırla çekmişti. Hiçbir zaman en ufak bir şikayette bulunmamıştı. Bir gün hanımı kendisine, "Cenab-ı Hakk'a dua etsen de bu dertler bitse, çektiğin hastalığın gitse olmaz mı?" demişti. Hazreti Eyyub ona şu cevabı vermişti. Benim bolluk ve refah içinde yaşadığım müddet seksen senedir. Bu darlık ve sıkıntı zamanı ise o müddete henüz erişmemiştir. Bu durumda ben Allah'tan utanırım. Ona nasıl dua ederek bu halin üzerimden gitmesini isterim. Cenab-ı Hak peygamberleri maddi ve manevi her sahada insanlığa örnek yapmıştır. İnsanoğluna başına gelecek türlü durumlarda nasıl hareket edeceğini peygamberler vasıtasıyla bildirmiştir. Fakirlik, zenginlik, hastalık gibi durumlar insanın başına her an gelebilecek hallerdendir. Zenginlikte zirveye çıkan kimselere Yusuf ve Süleyman peygamberlerin hayatları örnek olmalıdır. Onları hatırlayarak kibir ve gururdan, şımarıklıktan, azgınlıktan kurtulmaya çalışmalıdırlar. Dert ve üzüntülere maruz kalanlarsa kendilerine Eyyub peygamberi örnek almalıdırlar. Onun sabır ve teslimiyetinden ders alıp bela ve musibetlere şikayet etmeden karşı koymaya çalışmalıdırlar. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmuşlardır. En fazla dertlerle ve zorluklarla karşı karşıya kalanlar peygamberlerdir. Sonra Allah'ın veli kulları gelir. Daha sonra da diğer insanlar. Kişi dindarlığının kuvvet derecesine göre dertler ve belalarla imtihana uğratılır.